Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Umay ve Sıla'nın köyüne geldik. Anneannelerinin köylerine geldik. Çok güzel, gördüğünüz gibi her taraf dağlar var. Yemyeşil. Dün çok yağmur yağdı. Biz köyde bugün bir vlog çekmeyi düşünüyoruz. Köydeki bir günümüz. Şimdi kalktık sabah, elimizi yüzümüzü yıkadık. Evde ekmek yokmuş. Hemen köyümüzdeki bakkala gidip ekmek alacağız.
Evet.
Tamam mı? Hadi kızlar gidelim. Arkadaşlar biz köyde her zaman bu yol kenarında geçerken <laughs> durun durun burada küçükken biz de yapardık. Böyle değişik böyle bir çiçekler var ya da ağaçlar. Bunları toplardık, birbirlerimizin üstüne atardık. Gelin damat güya olurduk. Üstümüze atardık böyle konfeti gibi. Ondan sonra süs gibi şöyle. Evet. <laughs> Hadi, hadi ekmek almaya hadi.
Son
<laughs> Evet arkadaşlar, köyümüzün bakkalına geldik.
Gel.
Ali Aşık Market. Hadi buyurun bakalım girelim.
Arkadaşlar bu
Ama abur cubur istemek yok. Ekmek alacağız sadece, tamam mı?
var.
Var mı? Tamam. Umay'ın on lirası varmış. on lirasıyla ne alacaksa on liraya ne gelir? Sakız gelir sadece. Geldik. Hoş bulduk. Video çekiyoruz. Günaydın canım. Evet. <laughs> Ekmek alacağız. Sıla iki tane ekmek alır mısın sen? Ya da üç tane al. Umay'cığım sende on lirası varmış Umay'ın da on liraya ne alacak bilmiyorum. Ne gelir on liraya Umay'cığım? Bakalım köyümüzün bakkalında neler varmış. Köyümüzün bakkalı da kocaman. Böyle göstereyim. Her şey var. Her şey çok güzel. Her şeyi bulabilirsiniz.
Annem şeker alalım.
Ne alacaksın?
Yumurta.
Tamam. Topita aldı. Yumuyum aldı. Sen ekmeği aldın mı?
Evet, sen aldım.
Tamam, üç tane de ekmek aldık. Hadi parasını verelim.
Yani sen de ben alalım vardım.
Eski yüzde alın, tamam. Umay onları sen kendi paranla ver, tamam mı? Al bakalım kaç lira tutacakmış.
Altı T L bunlar.
altı T L'ymiş Umay. Ver bakalım paranı.
Bir tane bunu alalım mı?
Ver bakalım paranı. Şimdi para üstüne alacak Umay.
Teşekkür ederim.
Tamam. Ekmeğimizi de vereceğiz. Kızlar marketten çıktık. Alışverişinizi yaptınız ama yanlış bir şey yaptınız. Siz kahvaltı yapmadan aldığınız abur cuburları yediniz. Sen yumu yumu yedin. Sen de eşki yüzü yedin. Ama olur mu öyle? Aa, aşk olsun. Hadi tamam, kahvaltıya yaptınız bir kere, ne yapalım, bir daha yok. Kahvaltıdan önce abur cubur yenmez, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, alışverişimizi yaptık, geldik, kahvaltımızı hazırladık. Biz köyde kahvaltımızı dışarıda yapıyoruz. Tabii ki balkonda yapıyoruz. Hadi tabaklarınızı alın. Kızlara da patatesli yumurta yaptık. Ben de alayım. Humusumuz var burada. Hadi götürelim. Soframızı kuralım.
Tamam. Bakın.
Burası bizim masamız. Biz burada kahvaltı yapıyoruz. Kahvaltı manzaramız da böyle arkadaşlar. Çok güzel.
Çok güzel bir.
Evet, birazcık sinekler falan geliyor ama hiç önemli değil. Burada böyle bu manzarada güzel kahvaltı yapmak daha güzel. Afiyet olsun kızlar. Kahvaltınızı güzel güzel yapın. Bol bol yapın. Karnınızı iyice doyurun. Çünkü köyde çok güzel oyunlar oynuyorsunuz. Çamurla oynuyorsunuz, toprakla oynuyorsunuz, suyla oynuyorsunuz. Kızlar kaçta yatıyor biliyor musun? O kadar çok yoruluyorlar ki saat dokuzda hemen kafayı vurup yatıyorlar. Çünkü köyde hem temiz havadan hem de böyle çamurla, toprakla, bağla, bahçeyle oynadıkları için arkadaşlar o yüzden yoruluyorlar ve erken yatıyorlar.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Bu arada annemin sesi kısık, geçmiş olsun söyleyin lütfen.
Evet, geçmiş olsun deyin arkadaşlar, bana sesim kısıldı, hasta oldum. Sesimle de dalga geçmeyin lütfen, tamam mı?
Arkadaşlar bu ilkbahar, ilkbahar ses kısılması.
<laughs> İlkbahar mı?
Evet, yaz.
İlkbaharda değiliz, yazdayız ama bizim köyümüzde yaz mevsimleri birazcık serin geçiyor. Dün çok yağmur yağdı. Ondan dolayı ben de hastalandım ve boğazım şişti.
Arkadaşlar Kayseri'nin yumurtası e, tadı çok güzel. Bunun tadı çok güzel. Kay evet çok güzel.
Çünkü köy yumurtası. Köy yumurtası tabii ki güzel olur.
Patatesi de çok güzel.
Evet, her şeyi, domatesi, salatalığı, peyniri, balığı, tereyağı, hepsi çok güzel.
Zeytini.
Çok doğal çünkü. Kahvaltıdan sonra kızların aktivitesi tabii ki de oyun oynamak arkadaşlar. Görüyorsunuz burada bahçede kendilerine küçük bir alan yapmışlar şöyle. Kendilerine güzel güzel oyun oynuyorlar. Ne oynuyorsunuz bakayım?
Mektup yapıyoruz.
Bayağı.
Mektup yapıyorsunuz.
Evet.
Kime göndereceksiniz mektupları?
Öylesine yapıyoruz. Evet.
Burada merdivenimiz var. Böyle daha önce de burada piknik yapıyorlardı. İçeceklerini içtiler, pikniklerini yaptılar. Şimdi açık havada oyun oynuyorlar.
Arkadaşlar köyde telefon yasak.
Evet, telefon yasak köyde. Çünkü oynayacak, e, vakit geçirecek çok şey var.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğin Umay? Ha, merdivene mi çıkacaksın? Evet, dikkatli çık Umay'cığım.
Arkadaşlar bu merdiveni biz buraya getirdik tam arkadayken. Evet.
Nasıl taşıdınız?
Hem de iki kişi.
İki kişi mi taşıdınız?
Evet.
Aa, çok zor olmadı mı?
Olmadı. Kıymık battı.
Ya tabii o tehlikeli ama kıymık batması.
Evet.
Parmağınız şişer. Arkadaşlar köyümüzde akşam oldu. Köyde akşam olunca ne oluyordu?
İnekler geliyordu. Bekliyorduk ineklerin gelmesini.
Evet, inekler geliyordu. Biz de ineklerin gelmesini bekliyorduk. İnekler geldi. Burada gördüğünüz gibi yemekler yiyorlar. Daha sonra burada evlerine gidecekler. Bir güzel uyuyacaklar. Sahipleri de onların memelerinden sütleri sağacaklar. Biz de o sütleri afiyetle yiyeceğiz. Sonra onlardan tereyağı yapacaklar, peynir yapacaklar. <laughs> Taze taze.
Evet.
Biz de onları yiyeceğiz.
Teyze bir şey soracağım. Süt yenir mi içilir?
İçilir. Evet.